Ticaret Bakanı Mehmet Muş sosyal medya hesabından Mayıs ayı ihracat rakamlarını açıkladı. Mayıs ayında ihracatın %14,4 artışla 21,7 milyar dolar olarak gerçekleştiğini belirten Muş, "Bu tüm zamanların en yüksek Mayıs ayı ihracat değeridir. İhracatımız büyümenin itici gücü olmaya devam edecektir" değerlendirmesinde bulundu. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da küresel ekonomide büyümenin düşük seyretmesi ve enflasyonun beklenenden daha kalıcı olmasının toparlanmayı kırılgan hale getirdiğine ve son dönemde finans sektöründeki çalkantıların beklentileri kötüleştirdiğine işaret edildi. Bu yılın başlarında enerji fiyatlarının 2022 yılındaki zirvelerin oldukça altında seyretmesinin ve Çin'in yeniden açılmasının küresel ekonomiyi olumlu etkilemesinin beklendiği belirtilen açıklamada şu bilgilere yer verildi. Amerika ve Avrupa'daki bankacılık sorunları riskleri artırmıştır. IMF'nin Nisan ayı küresel ekonomik görünüm raporunda küresel büyümenin 2023 yılında %2,8 olarak gerçekleşeceği tahmin edilmektedir. IMF'nin 2023 yılı reel gayri safi yurt içi hasıla tahminlerine göre Avro bölgesinde %0,8, Amerika'da %1,6 büyüme, İngiltere'de ise %0,3 daralma gerçekleşmesi öngörülmektedir. Küresel ölçekte imalat sanayi satın alma yöneticileri endeksleri de ekonomik aktivitede ivme kaybına işaret etmekte olup, gelişmiş ve gelişmekte olan ekonomilerde imalat sanayi satın alma yöneticileri endekslerinin eşik değer olan 50'nin altında kaldığı görülmektedir. Mayıs ayı verilerine göre söz konusu endeks değerleri en büyük ihracat pazarımız olan Avro bölgesinde 45,8'den 44,8'e, İngiltere'de 47,8'den 47,1'e, Almanya'da 44,5'tan 43,2'ye gerilemiştir. Amerika'da ise 50,2'den 48,5'a düşüş söz konusudur. Ayrıca açıklanan son verilere göre Alman ekonomisi üst üste iki çeyrek daralarak teknik olarak resesyona girmiştir. Açıklamada küresel ekonomik aktivitedeki ivme kaybına ve yaşanan deprem felaketlerine rağmen Türkiye ekonomisinin 2023 yılında oldukça dayanıklı seyrettiğinin görüldüğü vurgulanarak 2022 yılında %5,6 ile orta vadeli program tahmini olan %5'in üzerinde büyüyen Türkiye ekonomisinde depremin olumsuz etkilerine rağmen 2023 yılı ilk çeyreğinde %4 büyüme kaydedilmiştir ifadesi kullanıldı.